Değerli izleyiciler, şimdi şöyle diyeyim. Farları açtığımız zaman kapı açıkken normalde düdük sesinin gelmesi gerekiyor. Ancak şu anda bizim arabamızda gelmiyor. Sebebi şu. Kapının hemen yan tarafında şöyle bir switch var. Bakın bu switch, bak ses duyarsınız. Tam temas etmiyor. Bazen temas etmediği için de arabada mesela şu an arabada inerken bazen far açık kalıyor, unutuyorsun, fark etmiyorsunuz. Bu da akünün bitmesine sebebiyet verebilir. Bunu çıkarıp temizleyeceğiz. Şimdi bunu sökmeye çalışacağız. Ancak bazen sökülemeyebilir. Bakın şurada bir tane vidası var. Bu vida sökülmediği zaman tornavida ile hafif çaprazdan çekişle vurduğunuz zaman yerinden oynayacak. Daha sonra rahatlıkla sökebilirsiniz. Evet, şöyle bir şey. Zaten tekli soket. Bunun özelliği arkadaşlar, bunu çektiğiniz zaman temas düzeni sağlıyor. Muhtemelen kirlenmiş. Çıkarıp bakacağız. Evet, şöyle göstereyim. Bakın switch çalıştığı zaman şu dibi oksitlenmiş. Bakın şöyle göstereyim. Bakın şöyle hareket ediyor. Tam temas etmesi gereken yer şurası bakın. Bu direkt arabanın gövdesine şase alıyor arkadaşlar. Çünkü vidanın takıldığı yer arabanın gövdesinde direkt şaseden alıyor. Bu şase bakın şöyle olduğu zaman, kapı kapandığı zaman bu şekilde, kapı boşa düştüğü zaman bu şekilde oluyor. Temas etmesi gerekiyor. Ancak şurada oksitlenme var. Dikkatinizi çekerse bunu temizleyip geri takacağız. Evet arkadaşlar. Şöyle bakarsanız dibini temizledim. Parlıyor zaten. Hem şu karşı tarafını temas ettiği yeri temizleyeceksiniz. Hem de kendisini temizleyeceksiniz. Başka da bir şey yok. Soket takıp vidalayacağız. Evet arkadaşlar, montajını yaptık. Şimdi sese bakalım. Bakın ses geliyor. Bakın artık en ufak dokunmamızda bile çalışıyor. Bu benzer durum arkadaşlar bagaj kapılarında da oluyor. Bilginiz olsun. Yani bazen bagaj kapısının kapandığını algılamıyorsa aracınız bundan kaynaklı da olabiliyor. Hepinize iyi günler.